Evet, selamlar arkadaşlar. Bugün yepyeni bölümle karşınızdayız. Bugün bitkiler zombilere karşı oyunumuzun ikinci bölümünü oynayacağız. Oo, bu bölüm de güzel geçecek gibi. Hadi bakalım. Ne olmuştu en son? Bize yeni bir bitki vermişlerdi. Neydi o? Buzlu bezelye atıcısı. Daha çok maliyetli, daha çok pahalı ama daha çok işlevli. Haydi bakalım. Şimdi her zaman yaptığımız gibi güneşleri topluyoruz. Şemşamerlerimizi koyuyoruz. Ardından arkalara bunları dizeceğiz. Hemen hemen hemen. Hızlı hızlı. Şunu buraya koyalım. Şunu şöyle koyalım. Onu yavaşlatır nasıl olsa. Biz burayı şemşamerlerimizi ekmeye bakalım. Hop hop. Çok güzel. Hop geldi. Bunu buraya ekelim. Tamam. Şimdi sıra arkalara hep bezelye atıcısı ekmeye. Hedefimiz o şu an. Aa, yanlış koyduk. Neyse. Önemli değil. Bak burada bu bunu patlatacak. Oo, bom. Bunu buraya koyalım hemen. Onu engelleyeceğiz. Gelemeyecekler. Hadi bakalım. Hop. Bir tane daha güneş, hop ve geldi. Bunu da düşman zombi nereden geliyorsa oradan kullanacağız. Gelmedi ha. Buradan geliyor. Hemen buraya koyduk. Ardından bir tane daha buraya koyacağız. Bir tane daha buraya ve bu sıraya da bu sıraya da şemşamer ekelim. Üçüncü sıraya buzlu bezelye atıcımızı kullanalım. Hadi bakalım. Oo, bak bu zorlu. Bunu hemen göstereyim size. Oo, buzlu bezelye atıcımıza bak. Dondurdu zombi. Daha da yavaş geliyor artık. Oo, çok güzel. Hop, bunu buraya koymamız lazım. Hemen şöyle. Ha, hop, onu yavaşlatmak için onu oraya koyduk. Yoksa hızlıca gelir evimize girip bizi yiyebilirdi. Öldürecek. Hadi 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 hadi. Hop. Ne koysak oraya. Onu yemesin. Yedi onu. Şemşamerimizi yedi. Hayır, onu yeme yeme. Onu da yedi. Çok güçlüymüş. Hemen buraya koyduk. Ne yapacağız şimdi? Hop. O gelmeden hemen bir tane daha güneş ve buraya bunu koyduk. Hemen buzlu bezelye atıcımız onu haklayacak. Buraya tekrar bir güneş. Şemşamer. Oo, çok gelmeye başladılar.
Daha güçlü geliyorlar. Bak onu hemen öldürdü. Hop, bir tane daha güneş. O buraya da koyduk buzlu bezelye atıcısını. Artık daha güçlüyüz. Yeni yeni silahlar, bitkiler bizi daha da güçlendirecek. Çok güzel. Şimdi şuraya koyalım tek tek ki sıramızı bozmayalım, değil mi? Hop, çok güzel. Hop. Çok güzel. Şuraya da bir buz atıcısı koyduk mu? Tamam. Hop ve artık tek hedefimiz burayı full şemşamerle doldurmak. Hop, çok güzel. Çok güzel. Gel bakalım. Şimdi hemen bunu alıp o büyük zombi dalgasını mahvedeceğiz. Buraya koyuyoruz. Ve üç sıra komple öldü. Hızlıca koyalım. Geliyorlar. Geliyorlar. Şuraya koyalım. Daha çok güneş. Daha çok güneş. Oho, hızlı şey geliyor ama bizim buzlu bezelye atıcımız koşucu zombiyi de öldürüyor. Hop, buradan geliyorlar. Geliyorlar. Hadi güneşler, güneş verin bize. Hop, geldi. Şimdi buraya atalım. Bakalım bu bölümü geçince bize ne verecek? Ve aa, daha büyük dalga bu değilmiş. Daha da zorlu bir dalga gelecek. Hadi bakalım. Haydi haydi haydi. Çok güzel. Hemen bir tane daha güneş ve buraya da koyduk. Tam iki sıra buzlu bezelye atıcımız oldu. Ve en arkada da normal bezelye atıcılarımız var. Bak bunları şuraya koyabiliriz. Daha da güçlendik. Daha daha da güçlendik. Oo, buraya da koyalım. Çok güçlendik. Zombiler artık bize hiçbir şey yapamayacak bu bölümde. Hop, hop. Çok iyi. Çok da güzel oldu. Bunu da buraya koyalım. Hop, güneşimiz geldi. Geldi güneş. Ne yapalım şimdi? Şuraya bunu da koyalım. Daha da güçlendik. Zombiler hiçbir şey yapamıyor bize.
Hop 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 hop. Çok güzel. Oo. O tamam. Çok büyük bir zombi dalgası yaklaşıyormuş. Gelsinler bakalım. Gelecekleri varsa görecekleri de var. Hemen. Ne yapalım? Bunları aldık. Şuraya bir bunu koyup patlatalım. Ve onları akladık. Çok az kaldı. Ve ooo, yeni bir bitki. Oo, bu bitki de neymiş böyle? Yeni bir bitkiye sahibiz artık. Etçil bitki. Zombiler etçil bitki için bir yemdir. Fakat etçil bitki zombileri çiğnerken meşgul olurmuş. Hmm. Yani bunları koyduğumuzda zombileri hart diye ısırıp yiyormuş. Hmm, çok işimize yarayacak gibi. Hadi bakalım. Oo, bu sefer tenekeli zombi de var. Daha zor. Ne yapıyoruz? Hemen bunu alıyoruz. Şöyle yapalım. Ya da alıştık. En başa bunu koyalım. Böyle devam edelim. Bunu kullanırız. Bu sefer şunu kullanmak için bir deneyelim. Zombileri yiyen etçil bitkimize bir bakalım. Hemen hemen şemşamerimize ekiyoruz. Hop. Çok güzel. Bu güzel. Koy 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 hızlıca. Hızlı hızlı hızlı. Şimdi bizim zombimiz nereden geliyorsa önce e, şuraya şeyi koyalım. E, mayınımızı. Buna tuzak kuruyoruz. Yem atıyoruz yani onu önceden. Hop. Çok güzel. Gel gel gel. Hop, burayı da şemşamerledik. Şimdi tek işimiz kaldı. Buraları full bezelye ile dolduracağız. Nereden geliyorlarsa oradan. Bak mesela. Bunun ne işe yaradığını görelim bir, değil mi? Ne yapacak? Bakalım ne yapacak bizim bitki zombiye. Bakıyoruz, bekliyoruz. Oo! Zombi ağzını aldı ve yiyor. Aman tanrım. Hop, bunu buraya koyalım. Hadi bakalım. Şunu da buraya koyalım. Buralar full şemşamer oldu. Şemşamerler ne kadar çoksa güneşimiz de o kadar çok olur. Güneşimiz de ne kadar çok olursa o kadar çok bitki ekebiliriz. Şimdi daha hızlı olacağız. Daha hızlı.
Daha hızlı. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Bak bu daha bitiremedi onu. Onu yiyecek. Hemen bitir onu, bitir. Bitirdi. Güzel. Buraya koyalım. Bak buna bir şey geliyor. Buna ne yapacağız? Bunu şöyle buraya bir şey koyalım. Onu engellesin. Çık patates, çık çık. Buraya koydum ki o onu patlatsın diye. Hop hop hop. Çok güzel. Oo, de, demir tenekeli zombi geliyor. O zombiyi haklayabileceğiz mi bakalım. Şuraya hemen şunları koyalım. Oo, tenekesi ezildi. Hadi düş artık. Düşmüyor. Düş. Düşmedi. Bu çok güçlü zombi. İleride bunlardan daha da çok olacak. Hop, çok güzel. Hop hop hop. Zombileri dizdik buraya. Bu bölüm bitince daha da güzel yeni bir bitki verecek bize oyun. Her kazandığımızda yeni bir bitki. Hop, bunu da buraya ekelim. Bu iki sırayı artık komple buzlu bezelye atıcısı koyacağız. Hop. Bir güneş daha. Bir güneş daha. Geldi mi güneş? Güneş ver bize güneş. Hop, güneşimiz geldi. Tamam, şimdi artık daha da güçlüyüz. Zombilere. Oo, son dalga geliyormuş. Hazır mıyız gençler? Hemen bir tane bomba atalım. Şöyle güneşlerimiz hepsi versin. Bir güneş daha aldık mı hepsini haklayacağız. Hop hop aldık ve o yeni bir bitki geliyor. Daha güçlü bitki atıcı. Daha güçlü bir bitki geldi. İkili bezelye atıcısına sahipmişiz artık. Bir atış süresinde iki bezelye atıyormuş. Hmm. Bakalım. Bu daha da işimizi görecek. Ne yapıyoruz? Hemen bunu alıyoruz. Bunu da alıyoruz. Bunu da bunu da. Ardından bir bu ve bu. Bunlar artık pek işimize yaramıyor. Hangisi bize daha kolay, daha iyi geliyorsa onları alacağız. Hazırız ve başladık. Buraya ektik ama olsun. Aynı şekilde buraları hep şemşamer yapacağız. Ve güneşlerimiz daha çok olacak. Ve daha çok bitki ekip zombileri haklayacağız.
Çok güzel. Hadi bakalım. Oo, geldi. Bak buradan geliyor. Ne yapacağız? Buraya bir tane yem tuzağı koyacağız. Patates ektik. Onu patlayarak haklayacak. Hop hop. Full burayı şemşamerle dolduracağız. Hadi bakalım. Hemen şu da gelsin artık. Hop, çok güzel. Ona da bir tuzak kurduk. Bak burada daha güçlü bezelye atıcımız duruyor. Onu hazırlayacağız şimdi. Ne yapacağız? Önce arkalara hep e, bezelye atıcısı koyacağız. Hatta bir görelim bakalım bu ne yapacak. Oo, iki tane bezelye birden atıyor. Onu da hakladık. Haydi bakalım. Oo, oo, çok güzel. Şuraya bir bezelye atıcısı. Hop, hem de iki tane. Çok güzel. Şuraya bir tane daha güneş koyalım. Daha çok güneş, daha çok şemşamer, daha çok güneş demek. Hadi bakalım. Hop. iki yüz oldu mu buraları full ikili bezelye atıcısıyla donatacağız. Bak Hunili deli zombiyi hakladı yeni askerimiz. Hop, bu arada bunu aldıktan sonra sağ tık yaparsak iptal ediyoruz bitkiyi ekmeyi. Hemen ne yapacağız şimdi? Şuraya bir tane bunu koyacağız ve onu haklaması için bezelye atıcımızı kullanıyoruz. Hop, zıpladı. Hadi onu öldürmem lazım yoksa bizim şemşamerimizi yiyecek ve öldü. Çok güzel. Şimdi bu sırayı da buz atıcısını full kullanacağız. Böyle. Ve daha güçlü olacak. İşte böyle. Güzel. Full şemşamer de ekmeye devam ediyoruz bu arada. Çok güzel. Evet. Buraya koyalım. Hadi bakalım. Daha çok şemşamer, daha çok güneş. Daha çok güneş. Daha çok bitki demek. Daha çok asker demek. Geldi mi geldi mi, buraya koyalım, hemen dizelim. Güneş güneş güneş. Oo, her yer güneş oldu. Büyük bir zombi dalgası yaklaşıyormuş. Hazırız biz. Gelsinler bakalım.
Hemen hemen hadi güneşler. Neredesiniz? Tamam, onları haklıyoruz. Bize hiçbir şey yapamayacaklar. Hadi bakalım. Hop, buraya da bir güneş koyduk mu? Tamam. Artık buraya bir daha buz atalım. Çok güzel. Ama ölecek o. Hepsi öldü. Bunu ne yapıyoruz? Son zombi dalgasına saklayacağız. Hepsini haklamak için. Hop, buraya da bir tane koyduk. Bak ne kadar çok şemşamer ektiğimizden dolayı daha kolayca zombileri alt ediyoruz. Hop, buraya da ektik. Şimdi ne yapacağız? Bunu buradan kaldıracağım. Çünkü buraya artık asker ekmem gerekiyor. Hemen bunu alıyoruz, koyuyoruz ve bak bir sürü güneşimiz geliyor. Topladık. Koyalım buraya. Ne kadar çok asker o kadar kolay zombileri haklarız. İşte böyle. Bak bak ne kadar çok askerimiz olduğundan kafasında demir olan zombiyi bile haklıyoruz. Çok güzel. İşte böyle. İşte böyle. Haydi bakalım. Hadi bakalım. Full doldurduk ekranı, full. Çok güzel. Hop, güneşlerimiz geliyor. Bak bunu da kaldırıp buraya bu bezelye atıcımızı da koyuyoruz. Çok güzel. Şimdi çok büyük bir zombi dalgası yaklaşıyormuş. Bakalım neler yapacağız. Şimdi bunu kullanacaktık. Hemen alalım böyle şu güneşlerimizi. Şu zorların oraya. O üçünü bir patlattık. Oo. Burada farklı bir şey oldu. Neymiş bu? Aa, komşumuzdan bize... Aa, komşu değilmiş. Merhaba, evine büyük bir saldırı düzenlemek üzereyiz. Saygılarımızla zombiler. Zombiler bize mektup göndermiş. Çok büyük bir saldırı düzenli. Oo, çok güçlüler bu sefer. Hadi bakalım. Bu sefer onları yine bowlingle alt edeceğiz mi? Oo, farklı bir şeymiş bu. Hemen buraya ekelim. Hmm, yani burada biz seçmiyoruz. Bunlar direkt geliyor. Çok güzel.
Çok güzel oldu. Hemen buraları zombi kullanacağız. Zombi diyorum, yanlış söyledim. Bitkilerimizi en arkaya yerleştireceğiz. Buralarda tabii ki de bu bitkimizin adı neydi? Ham yapan bitki diyelim. Oo, bom patladı. Bunu da buraya koyalım. Tam denk getirdik düşmanın geldiği yere. Hop, çift başlı bezelye atıcımız. Bir tane daha geliyor. Bunu buraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Üste gelen kirazları daha sonra kullanacağız. Çünkü onlar az geldiği için çok kıymetliler bizim için. Oo, zıplayan geliyor. Zıplayana bir şey yapamayacağız ama bunları buraya koyabiliriz. Böyle onu yerler. O yüzden şuraları dolduralım. Hop, buraya da geliyor. Bunu da buraya koyalım. Oo, birikiyor bak burada bir tane daha ee, kiraz geliyor. Bomba kiraz. Şuraya koyalım. Hop, bunu buraya koyduk. Bunu da buraya koyduk. Bunu ne yapalım? Buraya koyalım. Buraya bunu da koyduk. Şimdi büyük zombi dalgasında bu kirazlar bizim çok işimize yarayacak. Haydi bakalım. Hop. Bunu da buraya koyduk. Hemen mesela şuraya bir tane atalım. Bom. Bunu da buraya koyduk. Bunu da buraya koyalım. Mesela bunları ne yapsak? Şuraya alıp bunu buraya koyalım. Bunu alalım, bunu da buraya koyalım. Bunu alalım, bunu da buraya koyalım. Çünkü pek bir işimize yaramıyorlar onlar, arkada kaldı artık. Oo, geliyorlar. Geliyorlar, geliyorlar. Bunlar biriksin orada. Bunlar da pek işimize yaramıyor artık.
Hop, bunu aldık. Bunu da buraya koyduk. Mahvediyoruz zombileri. Ama daha da güçlü gelecekler. Daha bu hiçbir şey. Hop, buraya da gelmiş zombi. Hemen bunları alalım. Güçlü bezelye atıcılarımızı kullanalım. Hop. Mesela bunu da alıp bunu da buraya koyalım. Bunun önüne şey koyalım. Buraya koyalım. Hop. Şuraya koyduk. Çok güçlü oldular. Geliyorlar. Oo, bomba varmış burada, unutmuşuz. Hemen bunu buraya koyduk. Bunu alalım. Buraya da bezelye atıcısı. Bunu da buraya koyalım. Hemen buraya koyduk. Çok güzel oldu. Çok rahat ilerliyoruz artık bu bölümde. Ama daha da büyük bir zombi dalgası gelecek. Onlara karşı daha da hazırlıklıyız. Hadi bakalım. Buradaki e, patatesi kaldırıp onu koyduk. Ön taraflara hep patates koyacağız. Çünkü onları engellemek için. Yanlış koyduk mesela bunu. Bunu kaldırıp onu koyabilirdik. Ama şöyle yapabiliriz. Şimdi büyük bir dalga geliyormuş. Tüm bahçemize, tüm bitkilerimize ektik. Şimdi sıra bombalarla onları patlatma zamanı. Oo, geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Buraya bir tane koyalım. Oo, bunlar çok güçsüz ama. Oo, patladılar. Bak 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 şimdi. Şunu alalım. Hop ve bitti. O da ne? Sıfır güneşte kullanılan yeni bir bitkiymiş. Yeni bir bitkiye sahibiz artık. Pis koku salan küçük mantar. Yakın mesafedeki düşmanlara sporlarıyla ateş edermiş. Hmm. Oo, bu sefer ev gecemiz. İyi akşamlar Emre'cim. Gece zombileri senin yapacakların için çok önemlidir diyor. Geceleri dövüşen zombinin gün içinde farklı olduğunu göreceksiniz diyor bize. Güneşlerle ilgili bir öneri veriyor şu an. Geceleri gökyüzünden güneş düşmez. Evet. Buna rağmen ay çiçeklerinden güneş toplayabilirsin. Ama ay çiçeklerinden çıkan güneşleri kaçırmamaya dikkat etmelisin diyor. Şansına bak, birkaç mor mantarın var.
Bunlardan ekebildiğin kadar çok ek diyor. Yani o mantarlarımız bize ee, maliyetsiz, güneş olmadan ekebileceğiz. Bu bölümü de burada bitirelim. Diğer bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Diğer üçüncü bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.